Her şeyini özlemişim İstanbul'un.
Hanımefendi iyi günler, asayiş kontrol. Lütfen kimliklerinizi çıkartıp araçta iner misiniz?
Vallahi ben her şeyini özlememişim İstanbul'un.
Sanki Londra'da yok. Allah Allah.
Lütfen bekleyin.
Hanımefendi bizimle geliyorsunuz.
Nereye geliyorum?
İfadenize başvuracağız.
Ne soracaksanız burada sorun.
Beyefendi siz arabanıza binin.
Ne demek arabanıza binin? Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçiyor gibi mi görünüyorum?
Bir dakika. Alparslan, ben babamı arıyorum.
Birazdan arayacaksınız babanızı, buyurun.
Ama...
Ben de geliyorum.
Beyefendi zorluk çıkarmayın. Taksinize binin gidin.
Yanımdaki kadını başkasının koluna bırakıp gidecek kadar şerefsiz mi duruyorum? Çek elini bırak.
Bir dakika, ne? Bir dakika.
Bırak, bırak.
İçeride kimse var mı?
Abi üç vardiya çalışıyorlar. İçeride dokuz kişi var.
Dokuz kişiden bir şey olmaz. Yakın.
Tamam abi.
Beni arayan istihbaratçı sen misin?
Evet. Nevzat Bey'in yardımcısıyım.
Kızım nerede?
Birazdan sizinle olacak.
De ne diyeceksin?
Sizi buraya niye çağırdım biliyor musunuz?
Niye?
Burası Nevzat Bey'in sizin tarafınızdan öldürülmeye çalışıldığı yer.
Ee?
Nevzat Bey size selamlarını yolladı. İnsanları öldürürsünüz ama devleti öldüremezsiniz.
Kızım nerede?
Nevzat Bey'e çarpan arabanın içinde.
Kızım, iyi misin kızım?
Tamam, çıkabilirsin.
Özlem nerede? Eğer Özlem babasının yanındaysa hiç rahatsız etmeyelim.
Ünal Bey seni de görmek istedi.
Peki o zaman.
Amcanların haberi var mı İstanbul'a geldiğinden?
Hayır.
İyi ki olmamış. Merak ederlerdi çok.
İyi misin?
Hiç iyi değilim.
Ne yaptılar?
Bak.
Tamam kızım, tamam yeter. Çocuk bir nefes alsın. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
İtiş kakış olmuş. Bir sıkıntın var mı?
Yok, sağ olun.
Doktor çağıralım mı?
Yo yo, doktor gerektirecek bir durum yok.
Çocuklar yoruldunuz. Geçin biraz oturun.
Efendim ben müsaadenizi isteyeyim.
Alparslan, evladım. Bu gece burada kalsan. Yanında misafirhanede kalırsın. Şu olayın sıcaklığı bir geçsin. Hem evdekiler de tedirgin olmasın. Hı? Hadi.
Kal lütfen.
Peki efendim, nasıl isterseniz.
Gel canım.